Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Corsa yenileme projesinde bir şey yapacağız. Ne yapacağız? Şöyle göstereyim.
Söküyoruz işte biz de.
Hız sabitleme muhabbetini yapacağız. 2CR'deyim. Gene 2CR'deyim. Part 1'de 2CR'deydi. Bu part 3 mü? Ya hep karıştırıyorum partları.
Bu arabanın beyni olduğu için bu bölgeler falan hep sökülmesi
Evet.
Özel.
gerekiyor.
Kimse görmemesi lazım.
Motor şanzıman komple indireceğiz biz bu arabada.
Kimsenin görmemesi mi lazım? Kol takmak için.
Sabitleme yapabilmek için evet.
Tamam.
Yaklaşık bir 27 bin lira falan masrafı olacak.
<laughs>
Arabanın beyni çünkü buralar hep var ya. Bunların hepsi arabanın beyni.
Hepsi beyni.
Hepsi beyin bunların.
Ya şu Anıl'ın kokusunu bir çıkartalım şuradan. Anıl sevgilerle, saygılarla. Arkadaşlar araba 2006 olduğu için şimdi Gültekin ustamız debriyaja baktı. Debriyajda da müşir var. Yani bazılarında müşir olmuyor. Onu da almanız lazım. Hız sabitleyici özellikli müşir. Neyse bizim o var. Onda sıkıntı yok. Sadece şu kol değişiyor. Zaten kol almaya gittiğimizde de eğer yapabilirsek kol almaya gittiğimizde de gösteririm. Şuraya hız sabitleme işte zımbırtısı geliyor. Onu da taktık mı artık arabamızda hız sabitleme özelliği aktif konuma gelecek. Tabii ki kodlamayla birlikte.
Hayır yani önce kodlayacağız.
Önce bir kodlayacağız. Hız sabitleme yani alışınca güzel bir şey. Hele ki uzun yolda mesela yaklaşık bir 400-500 kilometre giderseniz bunun yokluğunu hissedebiliyorsunuz. O yüzden de aslında olması gayet güzel bir özellik olacak. Bu yenileme projesinden daha çok doldurma projesi oldu bu bölüm. Ama sizlere işte göstereceğim. Hız sabitleme nasıl takılıyor, nasıl yapılıyor, detayları nedir? Bunları birlikte göreceğiz. Orayı bir sokalım. Bu arada kışlık lastiklerimizi taktık. Gene Dayton aldım. Dayton hem bana denk geliyor hem de seviyorum Dayton'u.
Yumuşak yumuşak. Daytonlar çok güzel yumuşak.
Yumuşak aynen, çok güzel.
Yambık gibi.
Şuradan şu adamları bir gösterelim.
İyi, ben de ne yapayım, çalışıyorum. Sen de çalışıyorsun belli ki.
Gariban ya. Harbi garibansın ya.
Yani <laughs> Allah Allah. Tek şu an değil oğlum.
Üzülüyorum senin durumuna.
Beni rezil ettin yetmedi mi? Beni mahvettin, beni rezil ettin.
<laughs> Şimdi sigorta kutusunun orada bir şeyler yapacak da Gültekin hiçbir şey söylemiyor ya. Vallahi var ya. Gizli saklı yemin ediyorum ya. Kaçtı. Aha. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Çiz çiz kanka, sıkıntı yok ya. Daha polisajını yapmadım. Sürtünebilirsin yani.
Şimdi buraları söküyoruz ki BCM'ye ulaşalım buradan. Body control modül.
Motor inecek komple diyorsun yani.
Aynen. Bu şekilde bırak satalım.
Bu şekilde kaç veriyorsun?
25 veririm. Siko.
25 güzel dedin, harbi güzel dedin. Bir şey diyemeyeceğim.
Veya şey yapalım. Şeyle takas A3'le.
A3'te takas.
Üste 40 ver.
Tamam olur. Vallahi A3 güzel kanka. DSG'ydi değil mi? 2015.
97 170 plus.
<laughs> Yanarsın.
Hibrit turbo, büyük enjektör.
Kanka bu adama gel gazlayalım deyince adam mesela gece 12'de gazlayalım de, gece 12'ye kadar senin kapının önünde bekler.
Downpipe.
O derece manyak, hasta, ruh hastası.
Abi one touch'ın diyor abi. Abi one touch'ın diyor. Karlar gibi toz. Bak bak bak.
Hayda.
Abi kapat gibi.
Aç hadi aç artık.
Açayım mı?
Hı hı.
Gelmiyor.
Ya süre doldu süre. Ucuna bakayım. O. Hı. <laughs> Ya gitti.
Buyurun.
Şöyle. GM. Normalde şurası şu tertibat olmuyor. Hız sabitleyicisiz kolda. Diğer işlevlerin yanında, orijinal işlevlerin yanında burada işte devreye sokma, devreden çıkarma, işte arttırma gibi şeyler var. Bunların şu an tam olarak ne ifade ettiğini bilmiyorum. Şöyle şöyle tutarsan daha güzel olur. Aynen. Evet.
Zaten silinmişler buralar.
Hep silinmiş. Zaten değişecekmiş.
Aynen zaten değişikmiş ya.
Yerini göstersene. Bulunduğu konumu.
Şu konu. Şurada vidaları var.
Aynen. Orada bir tane şey var. Pin, BCM modülü aynen.
BCM modülü. BCM modülünün içinde de iki nolu pin var.
Pin. Evet. Oradan kablo çektik içeriye.
Orası sinyal koluna.
Aynen öyle. Birazdan şey yapacağız. Söyleyiver. Neyi yapacağız?
Kodlama.
Aynen. Kodlamayı yapacağız da. Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Arabanın security kodu oluyor. Dolayısıyla o kodu bilgisayardan kodlama yaparken girmeniz lazım. Bu kodu da nereden öğrenebiliyorsunuz? Opel Club kartın arkasında yazar ya da işte ilk evraklar var. O evrakların içerisinde bir yerde yazar. Eğer yazmıyorsa da Opel'in yetkili servisinden bu kodu almanız lazım. Yoksa kod sistemine giremezsiniz. Bununla böyle bilgilendirmesini yapayım. Şimdi birazdan biz de birkaç kere yanlış deneme yaptık. Dolayısıyla yaklaşık bir yarım saat 45 dakika falan bekleyeceğiz. Tekrardan deneyeceğiz. Bir tek kodlaması kaldı. Bir de kolun takılması kaldı. Kolu tekrardan göstereyim. Şu sağdaki yeni kolumuz. Soldaki de eski kolumuz. Bunu birazdan takacağız. Tabii önce bir şu kodlamaya girişmemiz lazım. Bize izin verdiğinde sistem. İkinci günden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sadece kodlama kısmı kalmıştı. Biliyorsunuz Bu aralar gene sokağa çıkma yasakları var. Artı olarak sanayide de sınırlama getirildi. Şu an kaldırıldı mı? Tekrardan 7'ye mi dönüldü?
Vallahi daha kesin bir şey yok ama bekliyoruz.
Şu an sanayiler akşamüstü saat 16.00'da kapanıyor. O yüzden bizim de bir tek kodlamamız kalmıştı. Şimdi sabahtan ona geldim. Kodlamayla uğraşıyoruz. Şimdi Opcom'dan BCM'ye bağlandık. Burada ikinci seçenekte cruise control var aşağıda gördüğünüz gibi. Bunu present yapıyoruz. Yani aktive ediyoruz. Evet arkadaşlar, program başarılı diyor. Yani açmış bulunuyoruz.
Şimdi kolu takıp ekranını açıp deneyeceğiz.
Evet. Bu arada ekrandaki ışık muhabbeti olabilir mi ki?
Göreceğiz takınca. Yeşil ışık da olabiliyor. Bazısında tesisat olmuyor. Komple tesisat çekilmesi gerekiyor.
Tamam.
Ama ayarlarız.
Artık o şansımıza kalmış biraz da. Şimdi hız sabitlememizi taktık. Ben birkaç kere de denedim. Başarılı oldu. Kolumuzu da şuraya monte ettik. Şimdi 50 kilometre üzerinde çalışıyor. O yüzden şurada kısaca size göstereyim. Ben zaten birazdan eve doğru giderken tekrardan bunu size gösteririm. Mesela şöyle 50'ye geldim. Sabitliyorum. Şu an ayağımı gazdan çektim. Düşürme var. En alttaki de boşa getirme. Biz nereden gelmiştik?
Öbür taraftan. Sıkıntı yok. Buradan gidebilirsin.
Yani başarılı bir şekilde takmış olduk. Hangi arabada debriyaj müşürünün değişmesi lazım, hangisinde olduğunu ben bilmiyorum. Ama bazılarında eğer debriyaj müşürün hız sabitleyici özellikle olandan değilse, ya da öyle miydi? Hepsinde var mı?
Debriyaj müşürü hiç olmayanlar da var galiba.
Heh, aynen. Debriyaj müşürü almanız lazım. Size gösterdiğim videonun ortalarındaki X45 soket bölümünden, pinden tesisat çekiyorsunuz. Sinyal koluna gelen 4 tane pin var. Bir tanesi boş, 3 tanesi dolu. O sigorta kutusundan çektiğinizde o diğer pine yerleştiriyorsunuz ve kolu böylece aktive ediyorsunuz. Tabii kodlaması da yapılması lazım bunun. Ondan sonra kodlamadan sonra da direkt kullanmaya başlayabilirsiniz. Ben bayağı beğendim. Vallahi çok güzel oldu. Ya arabaya hem değer katıyor hem sizin konforunuz açısından önemli bir rol oynuyor. Her anlamda mantıklı. Hele bir de mesela hani 2005-2006 bu modeldeki arabalarda hız sabitleyici özelliğinin de olması çok daha güzel bir durumda sizi karşılıyor. O yüzden benim bayağı hoşuma gitti. Sağdan mı?
Düz bir sonrakinden sonra.
Öyle. Ben şimdi o zaman yola çıkayım. Size tekrardan kolun nasıl çalıştığını falan da gösteririm. Şöyle güzelce videonun kapanışını yaparız. Buradan 2CR'yi zaten şimdi birazdan onlarla da görüşürüz. 2CR'ye çok teşekkür ederim. Vallahi ellerine sağlık. Çok güzel oldu. Özellikle benim İstanbul'a mesela çok yolum düşüyor. Çekimlerden dolayı. Uzun yolda da bir hayli keyifli olacağını düşünüyorum. Bayağı iyi oldu.
Eğer siz de hani yaptırmak isterseniz Corsa C için konuşuyorum. 2CR ile iletişime geçebilirsiniz. Ben pek anlamıyorum yani elektrikten. O yüzden burayla iletişime geçip dilediğiniz şekilde yaptırabilirsiniz. Arabayı nereye koyayım? Gene evet, öyle yapayım.
Çıktığın yere girebilirsin.
Evet arkadaşlar, kapak fotoğrafı çekmek için kolu <laughs> çıkarmıştım. Şimdi tekrardan Gültekin takıyor. Canım ya. Adam ya. Adamın dibi ya.
Bak kabloyu buradan çektik.
Geldim dur.
Yeşil kabloyu buraya taktım mı çalışır direkt.
Aynen. <laughs>
<laughs>
Ellerinize sağlık.
Hiç orijinalliğini bozmadan. Yani soketi
Kanka şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Açıklama kısmında hatta bana Instagram'dan da yaklaşık 5-6 tane mesaj geldi. Ben de düşünüyordum falan diye. Arkadaşlar yani işi yapanlar Gültekingil, yani 2cr Ankara. O yüzden hani benim belki yakından takip edenler biliyordur. Elektrik anlamında hiçbir bilgim yok. İşte tesisattır vesaire. O yüzden 2CR Ankara'ya sorarsanız şurada hemen bir şey bırakıyorum. Link bırakıyorum. Oraya sorarsanız çok daha sizin için sağlıklı olur. En azından hani yapılır mı yapılmaz mı fiyat alırsınız. Öyle bilgi sahibi olabilirsiniz diyorum. Ve şimdi şurada hız sabitleme ışığını yakabilirsek o da efsane olacak.
Hayır.
Live testimizi de yaptık. Serhat abi de geldi. Baktık ama evet.
Gösterge beyninde öyle bir ışık olmadığı için cihazda açamıyoruz ama göstergeyi söküp arkasına belki ampul ekleriz.
Hız. Hı.
O şekilde yapılabiliyor.
Orada bölge varsa o şekilde yapılır.
Evet. O da artık eğer olursa başka zaman zaten.
Başka bir baharda.
Aynen, başka bir baharda buluşmak dileğiyle.
Şey göstermek istiyor musun?
ne?
Neyi?
Araba kaç yapıyor en son?
Bir görelim ya. Şöyle. İstersen sen tut abi.
Dünyanın en hızlı Corsa'sını görmeye hazır mısınız? İstedim. Basıyorum bacanak.
Erken bastın ama olsun.
Of of. Dur bakayım nereye kadar gidiyor? 1.3.
120'de kaldı abi.
Aa, test 120'ye kadarmış. Yapacak bir şey yok. Mesela bu şekilde göstergeleri test edebiliyorsunuz.
Evet.
Bu test listesinde cruise control ışığı çıkmadığı için gösterge beyninde de bu ışığın olmadığını anlıyoruz. O yüzden sökülüp mekanik olarak takılacak. O da bir sonraki bahara.
Bahara. <laughs> Vallahi elinize sağlık abi ya. Güzel bir proje oldu. Yani bu model
Hayırlı olsun. Valla uzun yolda 1.3 şeysiz olmaz tabii.
evet zor oluyordu aynen.
Cruise kontrolsüz olmaz. Zor yani.
Yani güzel bir proje oldu. Bu modeldeki bir araba için hız sabitleyici özelliğinin olması hoş oldu.
Maliyet ne oldu? Ben o kısmı bilmiyorum. Maliyeti falan bir şey oluyor mu?
Vallahi ben de hiç bilmiyorum. Baktığım kadarıyla kol 250-300 lira civarında. Orijinal GM.
Ya maksimum 300, 400, 500 lira o civarlara güzel bir beklenti yani.
Aynen öyle.
500 liraya bundan daha konfor katacak bir şey yapamazsın.
Evet. Uzun yolda mis gibi. Ben biraz önce de denedim. Vallahi hoş.
Hayırlı olsun. Bir yere giderken alırım.
Tamam. <laughs> Tamamdır abi.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Her şeyi yaptık. Gereken şeyleri. Bir tek o direksiyon kutusunun orada şeylerin toplanması kaldı abi. O da Gültekin ellerinden öper.
Şunu alayım mı? Şunu alayım mı şunu?
Abi bunu al da direksiyon alma.
Direksiyonsuz olarak aldım ama bak şeye bak. Turboya bak. Kafam kadar turbo var üstünde.
Oo.
Ki benim kafam da küçük değildir.
Bak şimdi. Evet. Vallahi.
Saça yapışıyor bak.
<laughs>
<laughs>
O zaman ufaktan kapanış yapalım. Abi çok teşekkürler. Elinize sağlık.
Rica ederiz. Ayağına sağlık.
Eyvallah.
Güle güle kullan.
Ellerine sağlık.
Ne demek canım?
Çok sağ olasın. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir bölüm oldu. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada şöyle yol testimizi de yapalım. Mesela şuradan I tuşuna bastığımızda şu an şöyle sabitlemiş bulunmaktayım. Ayaklarım boşta. Yaklaşık 65-66 civarına sabitledim. Yine şuradan arttırabiliyoruz. Yaklaşık herhalde ikişer ikişer üçer üçer artıyor. Şöyle bir sol şeride geçelim. En alttaki tuşta off tuşu, yani ona bastığınızda devre dışı kalıyor. Yine şöyle I'ya basarak arttırıyorum. Geri R'ye basarak da azaltıyorum. Mevzu böyle.